Merhabalar, nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes iyidir. Yeni bir açılımla tekrar karşınızdayım. Ee, siz de destelerimden anladığınız üzere <laughs> takipçilerim, e, bu desteleri ben ne için, hangi açılım için kullanıyorum? Sen ve ben açılımında kullanıyorum, değil mi? Evet, karşılıklı konuşturma gibi aşk için olanlarda kullanıyorum bu destemi. İki adet var bende. Hemen anladınız. Evet, sen ve ben'e bakacağız. Bakalım şu gelen dolunay sürecinde e, sen ve ben olan aklınızdaki kişiyle durumlar e, ne, ne olacakmış net bir şekilde bize vermesini e, diliyoruz. Bakalım. Hemen yavaş yavaş başlayalım. Aklınızdaki kişi kolektifedir arkadaşlar. Herkes e, kendine uyan kısmı alıp kabul edebilir. Kişiye özel değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Dolunay sürecini sakin geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Ee, bir dolunay videosu çektim. Çekmiştim zaten. Ee, onu e, izlemenizi tavsiye ederim. Ee, ve orada neler yapmanız gerektiği as, as, neler yapmanız gerektiği hakkında e, bazı küçük paylaşımlar e, sundum. Orada e, tavsiye ettim. Onları dinlemenizi e, tavsiye ediyorum. O açılımımı lütfen izleyin. Neler yapabilirsiniz, neler olabilir, nelerle karşı karşıya kalacağınız konusunda. Bu arada deniz kabuklarım şu şekilde. Nasıllar? <laughs> Yeniler bunlar. Böyle içlerinde de küçük notlar var arkadaşlar. Bazen size böyle sürpriz yapıp da e, böyle şeylerin üstüne mesela koyup da e, deniz kabuğunuzu seçin deyip böyle onların e, içlerinde, hepsinin içlerinde notlar var. Onları sizlerle paylaşabilirim. Değişiklik olması açısından. Evet, güzel renkli renkli sizler için hep daha böyle değişik şeyler yapmak niyetindeyim. Kartlar da hazırladım arkadaşlar. Sonunda e, onlarla, onları da paylaşacağım sizlerle. Değişik şeyler olması için, sizleri de mutlu etmek için farklı farklı yöntemler deniyorum. <laughs> Evet. Bakalım şimdi bunu kaldıralım. Biraz böyle alalım. Diğerine de yer kalsın. Bu aklınızdaki kişi oluyor arkadaşlar. Şimdi bu seçeceğim de siz oluyorsunuz. Sen ve ben açılımında. Bu da siz olacaksınız. Hemen şimdi şuraya üç tane sığdırabilmek için biraz bunları almam gerekecek sanıyorum. Şöyle üst tarafa alayım. Evet. Bak burada da yazıyor arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Çok hoşlar değil mi?
Çok güzeller. Evet. Sizler için arada bir paylaşacağım onları. Seçin bakalım diyeceğim. Hangini seçeceksiniz? Zaten kalpçiklerimi biliyorsunuz. Onlardan daha renklilerini de temin ettim. E, renklerinden de paylaşacağım sizlerle. Renkli olanlarından ve hatta kartlar da e, kendim hazırladım. Sizler için o küçük kalpçiklerden kartlar hazırlayıp sizlere sunacağım. Göstereceğim onları da tabii ki. Hatta göstereyim isterseniz, bakın başlamadan. Bakın arkadaşlar, şöyle kartlar hazırladım sizler için. Bunlarda notlar var. Ee, bunları ben böyle bazen açılımlarıma dahil edeceğim. Ne söylemek ister size veya aklınızdaki kişi e, ne der e, gibi, ne hissediyor sizinle ilgili diye. Böyle e, açılımlarıma dahil etmeyi düşünüyorum onları. E, böyle birer tane böyle aşk e, açılımlarında mesela bir onun için bir sizin için çekip ne dermiş bakalım. Hani bildiğimiz bir aşk kartı gibi ama bunlar tamamen benim yaptıklarım sizler için. Kendi icatlarım şu şekilde. Evet, onlara bazen e, günün mesajı olarak da yayınlayabilirim sizler için. Evet, bir de böyle kartlar var. Bakın şu sevdiğinin kartları bunlar. Aşk, aşk kartları e, ne der diye. İşte aşk nedir? Bazen gizlemesi zor bir histir demiş. Onları da böyle yaptım sizler için. E, arada onlardan da yayınlar yapabilirim. Aşk sizin için neymiş bakalım, onun için e, seçtiğinizde ne anlamı e, var diyecek size. Bu tarz küçük mesajlarla böyle hazırladım. Terslerine de bir şey yapmayı düşünüyordum aslında. Biraz basit kaldı galiba ama onu da düşüneceğim bakalım. Şimdilik bunları e, hallettim sizler için. E, bir büyük kısımları da var onların. Daha büyüğü. Onlarla da ilgili bir şeyler düşünüyorum. Bir de cevap olarak yaptım sizlere. Ee, onları şu şekilde arkadaşlar. üç adet evet, hayır ve zaman şeklinde e, açılımımın sonunda e, bunu karıştırıp koyacağım. Seçin, e, dileğinizi tutun, seçin diyeceğim. Siz de seçip e, hangine odaklanırsanız ne çıkarsa onu alıp kabul edeceksiniz. Açılımın sonunda bunu da e, yapacağım inşallah. Şuraya koyayım. Onu da paylaştım sizlerle. Evet, hep böyle değişiklik peşindeyim arkadaşlar sizler için. <laughs> Daha hoşunuza nasıl gider, daha çok mutlu nasıl olursunuz diye. Hep sizler için uğraşıyorum. Evet, hadi başlayalım bakalım aklınızdaki kişi sen ve ben. Açılımına başlıyoruz bakalım. Ee, hepinizin ve bütün hayrlı olmasını diliyorum ve bakalım zihninde ne çalıştırıyormuş aklınızdaki kişi.
Oo, <laughs> çok güzel. Oo, aklınızdaki kişi sizin e, o, sizinle çok mutlu olduğunu ve gerçekten hayattan çok büyük zevk aldığını, sizin yanınızda her şeyi unuttuğunu, sizinle hayatı tam anlamıyla yaşayabildiğini ve çok huzurlu olduğundan bahsetti. Sizinle ileriye dönük bir şey düşündüğünden bahsetti. Burada bu kart, e, bu kartın anlamı odur. Çok mutlu, huzurlu bir birliktelikten bahseder. Ve bakın bir teklifle gelebilir size. Evlenmek istiyor sizi. Aklınızdaki kişi sizinle evlenmek istiyor arkadaşlar. Bakın bir yüzük çıktı. Bir ciddi bir teklifle gelebilir. Eğer ki ayrıysanız birleşmeler var arkadaşlar. Eğer ki devam ediyorsanız bir boyut atlama var ilişkinizde. Çok net bir şekilde aklınızdaki kişide. Aklınızdaki kişi bakın bir gidiş gidiş söz konusu bir yerden. Yani bulunduğu mevkiden bir şeyden size doğru bir geliş söz konusu. Eskilerden gelmeyi de anlatır bu. Bir yer değişikliği, iş değişikliği, ev değişikliği yapabilir aklınızdaki kişi. Bunun düşüncesinde. Eğer ki üçlü ilişkiler yaşayanlarınız varsa ev, ev terk edişleri gelebilir arkadaşlar. Eğer ki normalseniz yine bir değişiklik olabilir, size dönüşü olabilir. Sizin bakın aynı geminin yolcusuymuşsunuz siz onunla. Ee, ve çok e, güzel, yani güzel bir kart. Aklında şu an bunları çalıştırıyor. Aklınızdaki kişi tamamen size odaklanmış vaziyette şu anda. Bakalım inşallah, hadi bakalım dolunay sürecinde galiba bunların aklı başına gelmiş olabilir. Ee, muhtemelen bu sıkıntı yaratanların hangi tarafsa eril olsun dişil olsun. Ee, sıkıntı yaratanlarda aklına başına gelme durumları söz konusu olabilir. İnşallah arkadaşlar. Bakalım siz de ne çalıştırıyormuşsunuz? Aa, inanmıyorum. Bu kadar mı olur yani? Arkadaşlar bakın aynı şey sizde de. Siz de evlenmek istiyorsunuz, düşünüyorsunuz zaten. Zaten teklif bekliyorsunuz yani. Bakın. <laughs> Çok güzel. Gerçekten bir teklif bekliyorsunuz. Aa, bir sır verdi ama bize. Aklınızdaki kişiyle siz de bir teklif bekliyorsunuz zaten. Aklınızdaki kişiden bir evlilik, bir adım atma, bir ileriye doğru bir şeyler. Yani bir resmiyetlik istiyorsunuz siz de. Evet, zaten aklınızdaki kişi de aynı şey. O gelecek zaten size. Merak etmeyin. <laughs> Aklınızdaki kişi. Ee, ve hayalleriniz gerçek oluyor diyor. Ee, zihinde şu an bu, bu çıktı sizin şu anki durumunuz. Ee, hayalleriniz gerçek oluyor diyor. Bakın gökkuşağı doğuyor hayatınızda diyor. Ne isterseniz kabul oluyor. Hayallerinizin gerçek olması dedi. Ama bir sır verdi. Kitap bize bir sırdan bahseder. Bilinmeyenden bahseder. Ee, bir sır olabilir. Ee, bilinme, bilmediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Böyle bir durum gelişebilir. Arkadaşlar bunun için uyarayım sizleri. Ee, bilmediğiniz ile ilgili bir durum söz konusu. Bir sır olabilir. Bilmediğiniz bir e, hareket, davranış yapılmış olan, e, sizin bilmediğiniz, sizden gizlenen bir şeyden bahsediliyor burada. O açığa çıkabilir. Belki de dolunay sürecinde gizli saklı açığa çıkacaktı. Belki o açığa çıkabilir arkadaşlar. Kalbinde ne varmış bakalım aklınızdaki kişinin? Bakın siz ruh ikizisiniz ya. Siz ikiz alevsiniz yani. Yok daha ötesi. İkiz alev olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Bakın harika bir açılım. Gerçekten süper. Süper süper. Bakın.
O sizin e, aklınızdaki kişi kalbinde o kadar çok seviyor ki sizi. Bakın ruh eşi ikiz alev olduğunuzda düşünüyor şu an. Kişi böyle bir bağınız olduğunu düşünüyor ve benim, o benim diğer yarım sanki diyor. Ben o kadar çok seviyorum ki onu diyor. E, harika bir gelişmeyle gelecek size. Eğer ayrıysanız kesinlikle dönüşler var arkadaşlar. Eğer birlikteyseniz de sorunlar bitiyor. Çok güzel bir e, döneme adım atıyorsunuz. Beraber aklınızdaki kişiyle bakın çok güzel duygularla geliyor size. Ve diyor ki bakın sağlam köprüler kurduk biz diyor. Bu köprüler asla yıkılmaz diyor. Aranızdaki e, ilişkiyi, aranızdaki durumu çok sağlam bir köprüyle kurulduğundan bahsediyor. Kalbinde bunu çalıştırıyor. Asla ondan gitmeyeceğinizi, asla ondan bitmeyeceğini düşündürüyor. E, kadersel bir bağ olma ihtimaliniz var çok fazla e, ve o da bunun farkında ve bunu çalıştırıyor. Çok zor diyor yani bitmesi bizim diyor. Evet, sizde bir, bir farklı bir e, el enerji verdi e, ama bu bilmiyorum, üçlü ilişkiler yaşıyorsanız bu tarafta evli evliyseniz o el enerji vermiş olabilir dişiller için. E, olumsuz e, olumsuzluk çalıştıran bir el enerjiden bahsetti. Bakın dilekleriniz yine kabul oluyor dedi. E, belki de burada kalbinizde çıktı. Siz artık acaba bu aklınızdaki kişiden e, yorulduğunuzda başka birine yönlenme durumları söz konusu olabilir. E, acaba ne yapsam, bıraksam mı, devam mı etsem gibi düşünenler varsa farklı bir enerji çıkıyor burada. Onun şeyi çıktı kalbinizde arkadaşlar. Ona göre alın kendiniz nasıl e, uyumlanıyorsanız. Hayalleriniz gerçek oluyor dedi. Bakın bütün sıkıntıları yukarıya gün yüzüne çıkartabiliyorsunuz dedi. Kuyu kartıyla evet siz hayallerinize kavuşuyorsunuz artık dedi. Güneşe çıkıyorsunuz. Harika vallahi. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bakın çok emek verildiğinden, bu ilişkiye çok fazla emek verdiğinizden ve çok fazla mücadele ettiğinizden bahsediyor. Bu yabana atılacak bir ilişki değildir. Çok mücadele verilmiş, çok emek verilmiş bir ilişki ve şimdi karşılığını alacaklardır diye bir mesaj var sizlere aslında. Olası gelecek bakalım. Evet bakın olası gelecekte aklınızdaki kişi geliyor size bir teklifle, kesinlikle. Elinde çiçeklerle bir teklifle geliyor olası gelecekte. Çok net. Evet biraz zorlu bir süreç beni bekliyor olabilir diyor. Ee, sizi belki de engelli, zorlu bir süreç bekliyor belki ama bunları aşabilirsiniz. Ee, çok da kolay olmayacakmış aslında birlikteliğiniz. Ee, bunun bilgisini verdi kartlar. Evet bir haber, bir mektupla geliyor. Eğer ayrıysanız bir haber gelebilir size çok yakın zamanda. Bu dolunay evresinde bir adım gelebilir, bir haber gelebilir, bir mesaj gelebilir size. Çok net bir şekilde bir haberleşmeden bahseder bu kart. Ve size onun kalbin e, olası gelecekte çıktı. Gelecekte böyle bir durum söz konusu. Eğer ayrıysanız kesinlikle adımlar gelecektir sizlere.
Çok net bir şekilde. Bakalım sizde, bakın aynı kart sizde çıktı. Siz bekliyorsunuz. Yani birçok kart aynı, yani önemli kartlar aynı çıktı. Bakın yüzük beraber çıktı. Bu birlikte çıktı bir de. Siz de aynı şeyi düşünüyorsunuz aslında. Ya sizin aranızdaki çok büyük bir tutku, belki de farkında mı değilsiniz arkadaşlar? Eğer ayrıysanız bakın. <laughs> Yine biri çıktı burada. Dişil enerji. Evet, olumsuz bir dişil enerji çıktı. Belki de etkileyen olumsuz bir dişil enerji olabilir hayatınızda. Ee, bakın bunlar belki de e, şöyle anlatabilirim bunu. Üçlü ilişkiler, yasak aşklar yaşayanlar varsa karşı taraf eril ve dişil çıkmış olabilir. E, eşleriniz çıkmış olabilir burada. E, muhtemelen belki çok büyük sıkıntı e, yaşıyor olabilirsiniz bunlarla ilgili. Sizin kafanızı kurcalayan veya büyük problemler çıkıyor olabilir. İlişkinizde sıkıntı olarak burada onların çıkması normal. Onlar çıkmış olabilir arkadaşlar. Bakın yine emeklerinizin karşılığını alacağınızdan bahsetti. Artık hasat zamanı dedi. Bakın orakla artıkın biçiyor, e, ekinlerini biçiyor. Ekmiş, çıkmış, şimdi de toplama zamanı diyor. Sizin için de öyle. Toplama zamanı. Sen ve ben açılımı gayet güzeldi. Çok güzel büyük gelişmeler verdi bize. İnşallah böyle olur bu dolunay sürecinde. Ee, inanıyorum ki dolu, dolunay sürecinde birçoğunuzun ilişkilerinde düzelmeler olacak. Sizde netleşmeler olacak. Size artık e, hizmet etmeyen, e, iyi gelmeyen şeyleri bırakmaya gidebilirsiniz. E, o yüzden de düzelmeler yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi muhtemel, olası. Bakalım aşk kartlarından çekelim bir de. Aşk kartları ne diyecek? Evet. Şu yeni kartlarımdan da çekmek istiyorum arkadaşlar sizler için. Azlar bunlar ama ben şöyle karıştırıp alacağım sizler için. Bir aklınızdaki kişiye, bir de size seçeceğim. Bakalım birbirinize ne söyleyecekmişsiniz bu konuda. Evet, önce aklınızdaki kişinin aşk mesajına bakalım. Aşkta geçmişini şifalandır geldi aklınızdaki kişiye. Geçmişte takılı olduğu durumlar olabilir. Onlarla bloka koymuş olabilir geçmişinde. Unutamadığı bazı durumlar olabilir. Hala hırs, hırs çalıştırdığı, hala nefret, kin çalıştırdığı durumlar söz konusu olabilir. Bunları düzeltmesi gerekiyormuş aklınızdaki kişinin e, mesajı. Aşk mesajı bu yönde geldi. Sizin evlilik geldi. Bakın size bir evlilik var. Gerçekten arkadaşlar evlenmeyi düşünenler varsa bekarlar, e, çok güzel teklifler, bir sürü de yüzükler havada uçuştu zaten burada. Bakar mısınız? E, çok güzel teklifler gelebilir sizlere. Kavuşmalar olabilir. Eğer yasak aşk varsanız ileride güzel, e, ne kadar engel de vermiş olsa belki kavuşmalar baş, kavuşmayı başarabilirsiniz. Eğer ki yürekten seviyorsanız, birbirinizi istiyorsanız, gerçekten eminseniz bu aşktan güzel yerlere gitme olasılığı var arkadaşlar. Açalım.
Bu yönde geldi. Dolunay'da birçoğunuza adımlar gelebilir, e, gelişmeler olabilir. Bakalım küçük mesaj ne dedi? E, kokunu seviyorum dedi. Bakın, aklınızdaki kişi sizin kokunuzu seviyormuş arkadaşlar. Şu an bilinçaltında bu var. Bununla e, onu çok etkileyen bir durum olsa gerek. Kokunuzu seviyormuş o sizin. Hani bazen e, bazı kişinin kendine has bir özel kokusu olur ya, parfüm değildir bu. Kendine has bir kokusu olur. E, ve o sizin o kokunuzu seviyormuş aslında aklınızdaki kişi. Çok güzel. Siz ne diyeceksiniz bakalım? Sen benim en kıymetli hazinemsin dediniz ona. Bakın siz de ona sen benim en kıymetli hazinemsin dediniz. Çok güzel. Arkadaşlar beğendiyseniz bunları lütfen yorumlara ekleyin. Çok merak ediyorum hoşunuza gitti mi gitmedi mi? <laughs> Ben de <laughs> sizler için hep yenilikler yapıyorum ama siz ne kadar memnun oluyorsunuz? Bir de bunu görmek ve duymak istiyorum ben de. Evet, sen ve ben açılımımız da buydu. Dolunay için yaptık. Ee, şimdi pardon arkadaşlar, e, dilek için yapacaktık değil mi? Evet, dileğinizi tutun dedim. Şunları şöyle bir alayım şuraya. Evet, şöyle üç kartım var arkadaşlar. Şimdi siz dileğinize odaklanın. Dileğinizi tutun. Ben onları böyle karıştırarak hepsini e, dizeceğim. Siz bir, iki, üç diye dilekleriniz neyse birden çok da tutabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Siz bir, iki, üç diye niyet edin. E, dileğinizi tutun. Mesela şunu diliyorum bir deyin. E, şunu diliyorum iki deyin. E, bunu diliyorum üç deyin. Bakalım çıkan cevaba göre dileğiniz olup olmayacağı veya zamana kaldığını e, anlayacağız. Evet, hazırsanız, dileklerinizi tuttuysanız hemen başlıyorum bir numarayla. Bir numara ne demiş? Zaman demiş. Bir numara dilekleri için zaman dedi. İki numara ne demiş? Evet demiş. İki numaradaki dileğiniz için e, evet cevabı geldi. Üç numarada hayır cevabı geldi. Üç numara dilekleriniz için hayır dedi. Evet arkadaşlar, bu da değişik bir şey olmuş oldu. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen. Beğenilerinizi de bekliyorum tabii ki. Aynı zamanda like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı alma verme duygusu. Değil mi? Evet. Ee, şimdilik açılımımızı bitirelim. Gayet güzel oldu bence. Gayet de hoş duruyor karşıdan böyle. <laughs> Güzel duruyor. Ben de şimdi seyredeceğim tekrardan, bakalım nasıl olmuş. <laughs> Bakacağım sizden önce. Evet. Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.